yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, Kırım'ın işgali sırasında yaklaşık on bin Kırım Tatarı Kiev'e taşındı başlıklı haber. Türk dünyasının yaşayan efsanesi Kırım Tatarlarının milli lideri Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu, Kırım'ın iki bin on dörtte Rusya tarafından işgal edilmesinin ardından Kiev'e taşınan Kırım Tatarlarının konut sorununa ilişkin açıklama yaptı. Kırımoğlu, Kırım'ın işgali sırasında yaklaşık on bin Kırım Tatarı Kiev'e taşındı, dedi. Ukrayna merkezli Suspilne Haber, Haber Ajansı'na konuşan Kırımoğlu, Rusya'nın topyekün işgalinden önce Türkiye ile birlikte başlatılan Kırım Tatar göçmenlerine yönelik konut inşaatı projesinden bahsetti. Kırımoğlu, konutların inşaatı sırasında Kiev'de olmasını istedik çünkü işgalden sonra anakaraya taşınan Kırım Tatarlarının çoğu Kiev'e taşındı. Ancak bu beş yüz dairenin Herson ve Mykolaiv şehirlerinde inşa edilmesine karar verildi ve savaş başladı, dedi. Kırımoğlu, konut inşaatının yanı sıra bir cami inşaatının da yapıldığını ancak işgalin başlamasıyla her şeyin durduğunu, uygun bir zamanda tekrar başlayacağını ifade etti. Kırım Tatarlarının milli lideri Kırımoğlu, artık bu çalışma durduruldu ve bu tür eylemlere başlamak tehlikelidir. Ama gündemden kaldırılmıyor. Daha iyi zamanlarda bu inşaat yeniden devam edecek ifadelerini kullandı. Günün bir diğer haberi, İşgalcilerden Emine Zekeriyayeva'ya baskı başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da Kırım Tatarlarına yönelik baskı artarak devam ediyor. İşgal altındaki Kırım'ın eski Kırım şehrinde yaşayan Kırım Tatarı Emine Zekeriyayeva, işgalciler tarafından sorgulanmak üzere çağrıldı. İşgalciler Zekeriyayeva'yı iki bin on altı yılında Rus sosyal medya sitesi VKontakte üzerinden bir Ukrayna vatandaşıyla iletişim kurdu ve bunu işgalci makamlara bildirmediği için taksirli görüldü. Zekeriyayeva, işgalciler tarafından Rusya Federasyonu'nun çıkarlarıyla çatışan hedefleri olan silahlı bir oluşuma katıldığı iddiasıyla sorgulanıyor.
Emine Zekeriyayeva'nın sorgusu sırasında eşlik eden avukat Emil Kurberdinov, işgalcilerin bu tür ceza davalarına sıradan vatandaşları dahil etmeye çalıştıklarını ve düzenli bir ihbar uygulaması oluşturduklarını söyledi. İşgalciler tarafından Zekeriyayeva'ya yönel, yönlendirilen sözde suçlamaların yaptırımları yüz bin rubleye kadar para cezası veya hükümlünün altı aya kadar bir süre için maaşı veya diğer gelirler, geliri tutarında ceza ya da bir yılı kadar bir süre zorla çalıştırma veya aynı süre için hapis cezası olduğu belirtildi. Emine Zekeriyayeva'nın evinde iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında arama yapıldı ancak kendisi hakkında açılan da- yasa dışı davadan iki ay sonra haber oldu. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Daimi Temsilciliği Zekeriyayeva'nın işgalciler tarafından baskıya ve sözde suçlamalara maruz kalması hakkında açıklama yapan, işgalcilerin baskı oluşturmak amacıyla her yola başvurduğunu dile getiren Kırım Daimi Temsilciliği, Kırım'daki Ukrayna vatandaşlarını dikkatli olmaya ve işgalcilerin mahremiyeti ihmal ettiğini, telefon konuşmalarını dinleyebildiğini veya sosyal ağlardaki yazışmaları okuyabildiğini dikkate almaya çağırıyoruz açıklamasını yaptı. Günün bir diğer haberi, Lütfiye Zudiyeva Kırım'da yaşayanları uyardı başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'ın eski Kırım şehrinde yaşayan Kırım Tatarı Emine Zekeriyayeva'nın Rus sosyal medya uygulamalarını kullanmasının ardından hakkına, hakkında önü, öne sürülen iddialara ilişkin Kırım Haber Ajansı'na konuşan Kırım Tatar aktivist Lütfiye Zudiyeva, Kırım'da yaşayan herkesi Rus özel servisleri tarafından kontrol edilen sosyal ağları kullanmamaları konusunda uyardı. Zudiyeva, yazışmaların içeriğinin işgalciler tarafından farklı şekillerde yorumlanabileceğini kaydetti. Lütfiye Zudiyeva, İnsanlar düşüncelerini ifade etme hakkından mahrum bırakılmamalı ama aynı zamanda yazışmaların dikkatle takip edildiğini anlamalılar. Güvenlik güçlerinin kendi çıkarlarına göre yorumlayabilecek hiçbir eylem veya itirazı olmamalıdır açıklamasını yaptı. Zudiyeva, işgalcilerin çoğu durum, çoğu durumda Rus sosyal medya sitesi VKontakte'de yazışmalar nedeniyle cezai veya idari davalar başlattığını hatırlattı. Zudiyeva, bu ağın tamamen, tamamen Rus istihbaratı tarafından kontrol edildiğini vurguladı.
Günün bir başka haberi, Emine Ceppar'dan Rusya'nın UNESCO dışında kalmasına teşekkür başlıklı haber. Ukrayna Dışişleri Bakan Yardımcısı Emine Ceppar, yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde çalışmalarına başlayan ve yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç tarihine kadar devam edecek olan Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO kırk ikinci Genel Konferans kapsamında Rusya'nın UNESCO Yürütme Kurulu adaylığından dışlanmasına yönelik bir mesaj paylaştı. Emine Ceppar, on altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde UNESCO'nun Paris'te bulunan genel merkezinde gerçekleştirilen UNESCO kırk ikinci Genel Konferansı'na ilişkin paylaştığı mesajında teşekkür etti. Ceppar, Uygar Uluslar Adaletin zaferini kutluyor. Rusya, Birleşmiş Milletler sistemi içinde başarısız oldu. UNESCO Genel Konferansı'nın kırk ikinci oturumunda Rusya'nın UNESCO Yürütme Kurulu adaylığı desteklenmemiştir. Bu da Ukrayna'nın doğru kararı ve desteği için üye devletlere en içten şükranlarımızı sunarız ifadelerini kullandı. Günün bir diğer haberi, Kırım'da işgalciler sürekli Rus figürlerine ait anıtlar açıyor başlıklı haber. İşgalci Rusya, Kırım'da kendilerine ait tarihi figürlerin heykellerini dikmeye devam ediyor. Geçen hafta işgalciler Kırım'da Rus ve Sovyet şahsiyetlerine adanan iki anıtın açılışını yaptı. Kırım'ın Akmescit şehrinde Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik topyekün işgalinde işbirlikçilik yapan Kiril Stremousov'un anıtı, Kırım'ın Köreiz köyünde Sovyetler Birliği'nin karşı istihbarat subayı Pyotr Fedotov'un anıtı açıldı. Kırım Tatar Kaynak Merkezi işgalcilerin Kırım Tatarlarının Kırım'la bağını silmeye çalıştığını vurguladı. Merkez, işgalciler var güçleriyle Ukrayna'nın yerli halklarının yarımadayla bağını silmeye, tüm gerçek tarihi yeniden yazmaya ve Kırım her zaman Rus'tur iddiasını güçlendirmeye çalıştıklarını görüyoruz açıklamasını yaptı. Kırım Tatar Kaynak Merkezi bu hususta işgalcilere karşı çıkmak ve ortak zafer adına Kırım'ın tarihi bölge isimlerinin tekrar kullanıma konulmasını teşvik etmek gerektiğini yineledi. Günün bir diğer haberi, kimliği belirsiz kişiler yirmi iki yaşındaki Kırım Tatarı Ferhat Soliyev'i kaçırdı başlıklı haber.
İşgal altındaki Kırım'ın Akyar şehrinde yirmi iki yaşındaki Ferhat Soliyev, on altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde kimliği belirsiz kişilerce kaçırıldı. Soliyev'i kaçıran kişilerin Rus Federal Güvenlik Servisi üyeleri olduğu öne sürüldü. Kırım Dayanışması, Soliyev'in kaçırılmasına ilişkin annesi Lenara Seydaliyeva'dan bilgi aldı. Se-, Seydaliyeva, gözetim kamerası üniformalı kişiler muhtemelen F S B memurları tarafından çalındığını gösterdi. Artık oğluma ne olduğunu bilmiyorum ve nerede olduğunu da bilmiyorum, dedi. Bir başka haberimiz, işgalcilerden Kırım Tatarlarına telefon operatörü tuzağı başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da işgalciler tarafından Kırım Tatarları baskılara maruz kalmaya devam ediyor. Kırım Tatarlarına yönelik sosyal medya kontrolünün ardından işgalci Rusya yeni bir tuzak hazırlığında olduğu ortaya çıktı. İşgalciler, Kırım'daki tüm Kırım Tatarlarının sözde Kırım Tatarları için özel olarak oluşturulmuş yeni Badem Mobil operatörüne geçmeleri isteniyor. İşgalciler yerel telekomünikasyon operatörünün sözde Kırım'ın kültürel mirasını desteklemeye ve korumaya çalıştığını iddia ediyor. Kırım Tatar Kaynak Merkezi on yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde işgal altındaki Kırım'da yaşayanları uyardı. Kırım Tatar Kaynak Merkezi bu operatörün Rus Federal Güvenlik Servisi'nin provokasyonu olduğunu açıkladı. Merkez, bu tarifeye geçiş yaptığınızda telefonlarınız gerçek zamanlı olarak dinlenecektir. Üstelik aniden ana dilinize geçmeniz durumunda Ruslar zaten Kırım Tatar dilinden tercümanlar yetiştirmiş durumda açıklamasını yaptı. Kırım Tatar Kaynak Merkezi bu pro- provokasyona kanmamanızı ve kendi güvenliğiniz için badem operatörüne geçmeniz, geçmemenizi tavsiye ediyoruz ifadelerini kullandı. Günün son haberi, K P A Türkiye heyeti Kırımoğlu ve Kırım Tatar Milli Meclisi üyeleriyle görüştü başlıklı haber. K P A Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamblesi'nin altmış ikinci Genel Kurulu on altı ile on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihleri arasında Ukrayna'nın başkenti Kiev'de düzenlendi. Düzenlenen genel, genel kurulda heyetler arasında Rus temsilciler yer almadı. Genel kurul kapsamında birçok önemli karar kabul edildi. Ukrayna'da gerçekleşen altmış ikinci Genel Kurul çerçevesinde K P A Türk Grubu üyeleri Kırım Tatar Milli Meclisi üyeleriyle bir araya geldi. Kırım Tatar Kaynak Merkezi Başkanı Eskender Bariyev, yirmi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yaptığı paylaşımda en büyük heyetin Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen heyet olduğunu ve sekiz temsilcinin bulunduğunu ifade etti.
Bariyev, on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Milletvekillerinden oluşan heyetin Kırım Tatarlarının milli lideri, Ukrayna Milletvekili Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu, Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubarov ve Kırım Tatar halkının temsilcileriyle bir araya geldiğini bildirdi. Kırımoğlu ile heyet arasında toplantı yapıldı. Toplantıda Karadeniz'in güvenliği çerçevesinde Türkiye-Ukrayna ilişkileri ve Kırım Tatarlarının durumu görüşüldü. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalınız.